Bugün bizi dört etaptan oluşan zorlu bir challenge bekliyor. İlk etapta yüz milyon euro bütçemiz olacak ama eksi beş puanla başlayacağız lige. İkinci etapta ise iki yüz milyon euro ve eksi on puanla başlayacağız. Üçüncü etapta ise beş yüz milyon euro ve eksi on beş puan. Son etapımızda da tamı tamına bir milyar euro bütçe ve eksi yirmi puanımız olacak. Bakalım etaplarımızın kaç tanesinde başarılı olup Süper Lig şampiyonluğu yaşayabileceğiz. Şimdi videoya geçmeden sizlerden kanala abone olmanızı ve en az da elli like atmanızı bekliyorum. Bu sayede ben de kendimi geliştirebilir, daha iyi içeriklerle karşınıza çıkabilirim. İlk sezondan gördüğünüz gibi otuz milyonumuz vardı. Ek yüz milyon euroluk bütçeyle toplamda yüz otuz üç milyon euroluk bütçemiz var. Ancak gördüğünüz gibi lige eksi beş puanla başlıyoruz. Bence ilk etapımız o kadar da zor değil. Bence Galatasaray bu eksi beş puanlık farkı şu an güncel kadrosuyla bile kapatabilir. Ama biz yine de bakalım eksiklerimiz var mı? Evet, bir Galatasaray başkanı ya da teknik direktörü olarak düşünüyorum. Elimde yüz milyon euro bütçe olsaydı ve lige eksi beş puanla başlayacak olsaydım tabii ki de beklerimi yenilemek isterdim. Daha iyi bir sol bek ve daha iyi bir sağ bek bizim öncelikli hedefimiz. İlk etapımızı riske atmamak ve başarılı olmak adına dediğim gibi sağ bek ve sol beke ihtiyacımız var. Adaylarımız da Atletico Madrid'den Llorente ve Bayern Münih'ten de Alphonso Davies olacak. Öncelikle Alphonso Davies'e bir gidelim. Direkt on milyon euro fazlası altmış üç milyon euro teklif edeceğim. yetmiş sekiz milyon euro istediler. Pazarlık yapmamız lazım. Ama öncesinde altmış üç milyon euroda bir kere ısrar, ısrar etmek istiyorum. altmış yedi milyon euroya düştüler. Tamam, çok da zorlamayalım şöyle. altmış dört milyon euro ortak noktada buluştuk. Ve yeni sol bekimiz Alphonso Davies takımımıza katıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Sırada Marcos Llorente var. kırk milyon euroluk bir teklifle gidelim. kırk iki milyon euro istediler. kırk milyon euro da ısrarcı olacağım abi. Bize direkt kırk milyon euroya verin, verdiler. Ve yeni sağ bekimizi de takımımıza katmış olduk. Ve bütçemizde gördüğünüz gibi on dokuz milyon euro kaldı. Ayrıyeten bildiğiniz gibi artık F C yirmi altı ile beraber futbolcular sözleşmelerini yenilemek istemiyorsa hiçbir şekilde yenileyemiyoruz. Ve sezon içerisinde de istedikleri takımlara transfer olabiliyorlar. Gördüğünüz gibi bu oyuncular arasında Icardi de yer alıyor. Lemina da, yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle yeni transferlerimizi de ilk on birimize yerleştirelim. Alphonso Davies'i de sol beke alalım. Evet, karşınızda ilk on birimizin son hali. Beklerimizle beraber bence müthiş bir kadromuz var. Bu kadro eksi beş puanlık farkı kapatıp sezon sonunda şampiyon olabileceğini düşünüyorum. Zaten bir sezonluk bir rebuild olduğu için çok taktik antrenör kısmına girmeyeceğim. Varsayılan taktiğimizle, antrenörlerimizle devam edeceğiz. O zaman her şeyi tamamladığımıza göre şimdi hız kesmeden ilk etapımızın sonuna geçebiliriz. Geldik ilk etapımızın, ilk sezonumuzun sonuna. Eksi beş puanla başlamıştık. Şöyle yavaşça yukarıya çıkalım. altıncı sırada Gaziantep, beş Başakşehir, dört Trabzonspor, üç Fenerbahçe, Ve bakıyoruz ligi şampiyon tamamlamışız. Hem de üç puan farkla, eksi beş puanla başlamamıza rağmen yüz milyon euroluk bütçeyle ilk etapımızda başarılıyız. Eksi beş puan cezası olmasaymış seksen beş puanla yine şampiyon oluyormuşuz. İlk etapımızı başardık. Ziraat Türkiye Kupası'nda ise yokuz ne yazık ki. Bakalım çeyrek finalde penaltılarda Beşiktaş'a elenmişiz. Şampiyonlar Ligi'ne geldiğimizde lig etabını on yedinci sırada tamamlamışız. Ve ardından playoff'ta Real Madrid'e ne yazık ki üç iki yenilip elenmişiz. Ve gördüğünüz gibi Berkan Kutlu'yu Beşiktaş'a, Lemina'yı da Fenerbahçe'ye kaptırmışız. Büyük ihtimalle sezon bitince takımdan ayrılacaklar. Allah'tan takımımızda fazlaca ayrılan isim yok. İki isimle yollarımızı ayırmışız. Takımımızın bütünlüğünü korumuşuz. Bu arada Sanchez de sakatlanmış. Ama önemli bir sakatlığı da yokmuş zaten. Hızlıca istatistiklere bakalım bir de. Takımımızın en golcü ismi Osimhen olmuş. Ardından Sané. Llorente de bek olmasına rağmen on sekiz gole katkı sağlamış. Alphonso Davies'te on gole katkısı var. Diğer istatistiklere de bakabilirsiniz. Şimdi hız kesmeden ikinci etapımıza geçelim. Evet, gördüğünüz gibi iki yüz otuz üç milyon euroluk bütçemiz var. İkinci etaptayız. Ve ayrıyeten de lige eksi on puanla başlıyoruz. Evet, iki yüz otuz milyon euroluk bir bütçemiz var. Yine sağ bek ve sol bekin yanı sıra bu sezonda daha iyi bir defansif orta saha getirmek istiyorum Lemina'nın yerine. Alphonso Davies'ten memnundum. Onu sol bekimize yeniden kattık bu sezonda. Aynı şekilde Marcos Llorente'yi de sağ bekimize yeniden getirdik. Ve kaldı geriye yüz yirmi milyon euroluk bir bütçemiz. Bunun için de merkezi defansif orta saha alacağız. Ve aday listemizi de görüyorsunuz. Liverpool'dan Gravenberch, Arsenal'dan Declan Rice ve Bayern Münih'ten de Joshua Kimmich. Ben bu üç isimden Joshua Kimmich'i tercih etmek istiyorum. Tecrübesinden dolayı ve ona Galatasaray forması giydirmek istiyorum. Şöyle doksan sekiz milyon euroluk teklifle kapılarına gidelim. yüz dört milyon euro istediler. Şöyle beş yüz bin euro artırmak istiyorum teklifimi ve kabul ettiler. Ve yıldız futbolcu Joshua Kimmich artık Galatasaray'ın futbolcusu ve yedi numaralı formayı giyecek ve bence formada Joshua Kimmich'e çok yakıştı. O klasik formasını içine sokar ya, Galatasaray'da da buna devam ediyor. Ve bu sezon ise bütçemizden geriye yalnızca on üç milyon euro kaldı. Hızlıca tekrar transferlerimizi ekleyelim. Sol bekimiz Alphonso Davies'ti geçen sezon. Bu sezonda ikinci etapta da Llorente'yi de kullanacağız ve Torreira'nın yanına müthiş bir transfer yaparak Joshua Kimmich'i de katmış olduk. Bakalım bu kadro eksi on puanlık farkın üstesinden gelebilecekler mi? Yapabilecek başka herhangi bir şeyimiz yok. Ben de sabırsızlıkla ikinci etapta ne olacak diye sizler kadar heyecanlıyım. Şimdi hız kesmeden sezon sonuna, ikinci etapın sonuna geçebiliriz. Evet, geldik ligin sonuna. Bakalım İkinci etapımızda eksi on puan cezamız olmasına rağmen iki yüz milyon euro bütçeyle ligde ne yaptık? Şöyle yavaşça yukarılara çıkalım. Gençler Birliği, Çaykur Rizespor, Başakşehir ilk dördün içerisinde yer alıyoruz.
Ve dördüncü sırada tamamlamışız. Fenerbahçe'de yetmiş yedi puanla şampiyon olmuş. on puan cezamız olmasaydı yetmiş üç puanla ligi üçüncü sırada tamamlıyormuşuz demek ki. İkinci etapta ne yazık ki başarısız olduk. üç mağlubiyetimiz var ama çok fazla sayıda beraberlik almışız. Ziraat Türkiye Kupası finalinde yine yokuz. Bakalım son on altıda penaltılarda elenmişiz yine bu kez Fenerbahçe'ye. Ve bakalım Joshua Kimmich'li Galatasaray Şampiyonlar Ligi'nde ne yapmış? Lig etabını on dördüncü sırada tamamlamışız. Ancak playoff'ta Bayern Münih'e elenmişiz. İlk maçı dört sıfır kaybetmişiz. İkinci maçta evimizde üç sıfır yenmemize rağmen ne yazık ki skor yetmemiş. Ve bu arada Uğurcan Çakır da Chelsea'ye transfer olmuş. Ne zaman olmuş? Ocağın on ikisinden beri, yani bizi yaklaşık dört beş ay kalecisiz bırakmış. Aynı şekilde Berkan Kutlu bu sezonda ayrılıyor ama A Z Alkmaar'a gitmiş. Eğer Uğurcan Çakır ayrılmasaydı bence bu ikinci etapta başarılı olabilirdik. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Araya şanssızlıklar da böyle girebiliyor. Günay Güvenç'le devam etmişiz. İstatistik kısmında Günay Güvenç otuz maçta on bir kere kalesini gole kapatıyor. Ve bir de asisti var ama yetmiyor. En golcü ismimiz yine Victor Osimhen, kırk iki gol direkt katkı yapmış. Barış Alper Yılmaz da uçmuş. Şöyle yeni transferimiz Joshua Kimmich de beş gol on asisti var. Evet, ikinci etabı başarısız tamamladık. En büyük neden de Uğurcan Çakır'ın ayrılmasıydı. Şimdi hız kesmeden üçüncü etapımıza geçelim. Üçüncü etap için gördüğünüz gibi bütçemiz beş yüz otuz üç milyon euro ve eksi on beş puanla lige başlıyoruz. Geçen sezonlardaki o üç ismi Alphonso Davies'i, Llorente'yi ve Kimmich'i kadromuza katacağız. Bunun yanı sıra daha iyi bir merkezi ofansif orta saha ve daha iyi bir kaleci istiyorum bu sezonda. Ve gördüğünüz gibi Alphonso Davies, Llorente ve Kimmich'i tekrar kadromuza kattık. Ve geriye üç yüz on üç milyon euro bütçemiz kaldı. Ben de bu bütçeyle merkezi ofansif orta sahaya Bruno Fernandes'i, kaleye ise Manchester City'den Donnarumma'yı düşündüm. İlk olarak Bruno Fernandes'e gidelim. Şöyle seksen beş milyon euroluk bir teklifle başlamak istiyorum. yüz altı milyon euro istediler. Teklifimi doksan milyon euroya çıkaracağım ama indirmeyeceklerini söylüyorlar. En azından yüz milyon euro teklif edelim. yüz üç milyon euro istediler. Bayağı pazarlık yaptılar bizimle. Ben de yüz milyon euroda ısrar edeceğim. Ama beklemek istediler. Bruno Fernandes'in teklifini beklerken Donnarumma'ya gidelim. Direkt yüz yirmi beş milyon euroluk bir teklifle başlamak istiyorum. yüz elli üç milyon euro istediler. Beklediğimden daha fazla teklif istiyorlar. yüz otuz milyon euro teklif edeceğim. yüz otuz altı milyon euro istediler. Şöyle orta nokta yüz otuz iki buçuk milyon euroya kabul ettiler sonunda. Ve yeni kalecimiz Donnarumma'ya da formamızı giydirdik. Hayırlı uğurlu olsun. Ve gördüğünüz gibi en son Manchester United yüz bir virgül sekiz milyon euro teklif etti. Artık bunu kabul edeceğim. Ve yeni yıldızımız merkezi ofansif orta saha futbolcumuz Bruno Fernandes de takıma katıldı. Ve beş yüz otuz milyon euro bütçemizden geriye sadece altmış milyon euro kaldı. Şöyle yeni transfer Bruno Fernandes ve Don Donnarumma'yı da kadromuza ekleyelim bakalım. Bu sezon için üçüncü etap içinde yapabileceklerimiz bu kadar. Umarım herhangi bir ayrılık falan olmaz. Şöyle Abdülkerim Bardakçı'nın yerine Singo'yu da koyalım. Singo daha iyi performans gösteriyor. İnşallah diyoruz herhangi bir ayrılık olmaz. Üçüncü etapta eksi on beş puan farkıyla başladık. Bakalım bu gördüğünüz muazzam kadro bu farkın üstesinden gelebilecek mi? Hız kesmeden üçüncü etapın sonuna geçebiliriz. Ve geldik üçüncü etapımızın sonuna. Bu sezon eksi on beş puan farkıyla başlamıştık. Şöyle yavaşça yukarılara doğru çıkalım. altıncı sırada Samsun, beş Başakşehir, dört Trabzonspor ilk üçün içerisinde yer alıyoruz. Ve ligi üçüncü sırada tamamladık ve ne yazık ki üçüncü etapta da başarısız olduk. altmış dört puanla tamamlamışız. Yani eksi on beş puan farkımız olmasaymış yine iki puanla şampiyonluğu kaçıracaktık ama ikinci sırada tamamlayabilirdik. Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzonspor'la finale çıkacağız. Ve en merak ettiğim konulardan birisi de bu kadroyla Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Lig etabını dokuzuncu sırada tamamlamışız. Playoff'ta Monaco'yu üç iki elemişiz. Son on altıda Inter'i üç iki elemişiz. Çeyrek finale kadar yükselmişiz. Çeyrek finalde de Chelsea karşısında şov yapmışız. Ve yarı finale yükseliyoruz. Yarı finalde de penaltılarda bu kez Real Madrid elemişiz. Paris Saint-Germain de penaltılarda Arsenal elemiş ve finale Paris Saint-Germain karşısında çıkıyoruz. İsterseniz beraber simüle edelim bunu. Ama öncesinde bakalım abi beşinci ayda, yani bu ayda Singo en azından şu anda takımda ama sezon sonu ayrılacak. Sporting Lisbon'a gitmiş. Lemine bedelsiz bir şekilde P S V'ye gitmiş. Başka da giden futbolcu yok çok şükür. Yani kadro bütünlüğümüzü korumuşuz. Ayrılan hiç kimse yok bu sezonda. Üçüncü etapta belki challenge'ımızı tamamlayamadık ama bir Şampiyonlar Ligi kupası kazanabiliriz. Barış Alper Yılmaz da kart cezalısı. O zaman hızlı simülete basıyoruz ve finalde Paris Saint-Germain'e bir sıfır kaybettik. Dembele'nin tek golüyle final, finalden ikinci olarak ayrılıyoruz. Ve bir de Trabzonspor'la Ziraat Türkiye Kupası finalimiz vardı. Bakalım Ziraat Türkiye Kupası'nı alabiliyoruz. Donnarumma altmış maça çıkmış. Ne Uğurcan Çakır'a ne de Günay Güvenç'e bir maç bile vermemiş. on yedi kere kalesini gole kapatmış. En golcü ismimiz Leroy Sané olmuş. Tam kırk dört gole katkıda bulunmuş. Fernan- Bruno Fernandes yirmi dört gol on sekiz asist. Llorente on gol dört asist. Joshua Kimmich beş gol beş asist üretmiş. Davies de bu şekilde. Diğer futbolcularımıza da bakabilirsiniz. Artık geldik son etabımıza. Eksi yirmi puan ceza ve bir milyar euro bütçe ile bakalım neler yapacağız. Bütçemiz gördüğünüz gibi bir milyar euro ve lige eksi yirmi puan farkıyla başlıyoruz. İlk üç etapta kullandığımız beş transferimizden memnunum. Kaleci, sol bek, sağ bek, defansif orta saha ve merkezi ofansif orta saha. Hepsini aynı şekilde alacağız ve bu sezonda ayrıyeten daha iyi bir sol stoper istiyorum.
Sol daha iyi bir sol orta saha ve sağ orta saha istiyorum. Ek beş yüz milyon euroluk bütçeyle de bu transferlerimizi yapacağız. Gördüğünüz gibi ilk beş transferimizi tamamladık ve geriye beş yüz elli dokuz milyon euromuz kaldı. Ve stoper bölgesi için adayım Bastoni. Ancak sol orta saha için iki tane adayım var. Nico Williams ve Rafinha. Sağ orta saha için ise Michael Olise ve Muhammed Salah. Ben öncelikle Bastoni'yi bir almak istiyorum. Şöyle direkt yüz sekiz milyon euroluk teklifle başlatacağım. Pay istiyorlar. Ayrıca de yüz otuz milyon euro. Payı şöyle fazlaca artırmak istiyorum. Ne de olsa satmayacağız zaten. Teklifi de şöyle yüz yirmi milyon euro civarlarına indirebilirsek gayet iyi olur. yüz yirmi beş milyon euro istediler. Şöyle tekrar çok da uzatmayalım. yüz yirmi iki buçuk milyon euro teklif edelim. Gerginlik oluşmasın, yine beklemek istediler. Bruno Fernandes'teki gibi bekleyeceğiz. Bastoni'yi beklerken sol orta saha transferini yapmak istiyorum. Rafinha'nın tecrübesinden dolayı sol orta sahaya da Rafinha'yı düşünüyorum. Rafinha için de direkt yüz yirmi beş milyon euroluk teklifle gideceğim. yüz elli üç milyon euro artı pay istediler. Payı kabul edelim. Teklifimizi de şöyle yüz otuz beş milyon euroya çıkartalım. Çok fazla gerginlik oluşmasın ve kabul ettiler. Ve yeni yıldız sol orta sahamız Rafinha'yı kulübümüze transfer ettik. Sırada sağ orta saha var. Tabii ki Michael Olise bir adayımız ama ben orada Muhammed Salah'ı görmek isterim abi. O formayı giydirmek isterim. Muhammed Salah için direkt yüz yirmi milyon euroluk bir teklifle gideceğim. yüz otuz dört milyon euro istediler. Şöyle düz yüz otuz milyon euro da anlaşalım ve kabul ettiler. Sağ orta sahamızın yeni yıldız ismi de Muhammed Salah oldu. yedi numaralı formayı giyecek Muhammed Salah ve gördüğünüz gibi üstünde de Galatasaray forması. Evet, bu arada Inter'de bizden yüz yirmi altı milyon euroluk teklif istiyor. Kabul edeceğim, uzatmaya gerek yok. Ve yeni sol stoperimiz Bastoni de takımımıza katıldı. Ve şöyle yeni sol stoperimiz Bastoni'yi ekleyelim. Rafinha'yı ve Salah'ı da ekledik zaten. Kadromuzun son halini görüyorsunuz. Ama tüm bu transferlerden sonra yüz otuz milyon euroluk da bir bütçemiz var. Bir transfer daha yapsak çok da fena olmaz. Ama o transferi nereye yapacağız? O transferi defansif orta sahaya mı yapalım Torreira'nın yerine? Stopere mi? Şu anda kararsız kaldım. Ama eksi yirmi puanlık bir fark varsa burada stoper hattını daha da güvenceye almamız lazım. Bu nedenle oraya bir de sağ stoper transferi yapalım. Ve sağ stoper için düşündüğüm isim de Marquinhos, Paris Saint Germain'den. Şöyle direkt altmış milyon euroluk teklifle başlayalım. altmış iki milyon euro artı yüzde beş pay direkt kabul ederim. Ve yeni yıldızımız Marquinhos da takıma katıldı. Evet, şöyle Marquinhos'u da ilk on bire ekleyip Davinson Sanchez'i de yedekleri aldığımızda bomba gibi bir ilk on bir, bomba gibi bir yedekle eksi yirmi puan farkı bakalım kapanabilecek mi? Yıldız isimlerimiz var. Bu arada bu sezon Şampiyonlar Ligi'nde kazanabiliriz. E o zaman hız kesmeden dördüncü etapımıza, yani son etapımızın sonuna geçebiliriz. Geldik dördüncü etapımızın, belki de en zor etapımızın sonuna. Eksi yirmi puanlık bir farkla başladık ama bir milyar euro bütçemiz vardı. Müthiş bir takım kurduk. Şöyle yavaşça yukarıya çıkalım. Göztepe, Çaykur Rize, Gençler Birliği, Alanya, Kocaeli. Eksi yirmi puan farkına rağmen ilk beş içerisine girmişiz. Samsunspor ve beşinci sırada biz yer alıyoruz. Lider Fenerbahçe olmuş. Eksi yirmi puan almasaydık yetmiş dört puanla ligi üçüncü sırada tamamlayacakmışız. Ne yazık ki dördüncü etabımızda da başarılı, başarısız olduk bir milyar euro bütçeye rağmen. Zira Türkiye Kupası'nı penaltılarda kazanmışız. Bakalım bu kadroyla Şampiyonlar Ligi'nde ne yaptık? Lig etabını dokuzuncu sırada tamamlıyoruz. Ancak playoff'ta Bodo Glimt'e elenmişiz bu kadroyla. Olacak iş değil. Finalde de Real Madrid kupayı almış. Acaba ayrılan var mı diye böyle bakmak istedim. Bir tek Mauro Icardi, o da Frankfurt'a bedelsiz transfer olmuş ki Ocak ayında transfer olmuş. Başka da ayrılan ismimiz yok. Kadronun bütünlüğünü korumamıza rağmen ne yazık ki Şampiyonlar Ligi'nde en azından başarılı olabilirdik ama olamamışız. Donnarumma elli bir maçta forma giymiş, on iki, on iki kere kalesini gole kapatmış. En golcü ismimiz yine Victor Osimhen. Ardından Rafinha çok iyi istatistik göstermiş. Ama Salah daha iyi olabilirdi. Bruno Fernandes'in de istatistikleri gayet iyi. Llorente'nin yine bek olmasına rağmen sekiz golü var. Diğer istatistiklere de bakabilirsiniz. Geldik videomuzun sonuna. dört etaptan oluşan bu challenge'ımızın yalnızca ilk etabında başarılı olabildik. Eksi beş puan farkıyla lig şampiyonluğu yaşayabildik. Diğer etaplarımız zordu ama yine de bir denemek istedik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla içeriklerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. FIFA ile kalın dostlar.